Diyemedim, diyemedim, diyemedim. otuz bin liranın altında araba yok diyemedim. Artık her şey anlamsız, yarım kaldı hayalimiz. Akarken gözyaşlarım deli gibi zamansız. Alamadım, alamadım, alamadım. Fiyatlar ucuzken arabamı alamadım. Binemedim, binemedim, binemedim. Ö T V zammı yokken arabama binemedim. Of of lan dertlendik.
Herkes araba fiyatları düşecek mi diye merakla beklerken yağmur duası gibi araba fiyatlarının düşmesi için bir dua kampanyası başlatsak inanın arkamıza saf saf cemaatler olup dua edecek bir sürü kişi var. Şu anda böyle sıkıntılı bir süreçteyiz. Geçen haftada başlattığımız şu fiyatmatikte şimdi otuz bin liraya kadar, kadar olan arabaları inceleyeceğiz bu hafta. otuz bin liraya kadar otomatik arabalar, otuz bin liraya kadar bayan arabası, otuz bin liraya kadar sedan arabalar, otuz bin liraya kadar aile arabaları, otuz bin liraya kadar efsane arabalar, oha çüş bu fiyata otuz bin lira arabam olur diyeceğiniz arabalar ve aklınıza gelecek otuz bin liraya kadar bütün araba gruplarını kademe kademe inceleyeceğiz. Bu videoda iki bin modelin altındaki araçlar otuz bin T L'ye kadar, iki bin modelin üstünde araba var mı bunlara bakacağız. En ucuz bayan arabası hangisi diye Instagram'dan ısrarla bana soran bir arkadaş var. Bir bayan arkadaş. En ucuz bayan arabasını buldum senin için. Onu da göstereceğim biraz sonra. Asla kaçırmamanız gereken arabaları göstereceğim. Ya bu paraya Audi, Mercedes, B M W, Volkswagen alabiliyor muyuz diye soracaksınız. Onları da göstereceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar geçen hafta on bin liraya kadar olan arabaların videosunu yapmıştım. Bu çok kolaydı. Trajikomik manzaralar vardı. Ve ben bunlardan bazılarını sizin önünüze getirdim. Keyifli bir video oldu. Çok da kolaydı. Ama bu videoda inanın o kadar zorlandım ki. Bu saçlarımın böyle olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Böyle videoyu çekerken böyle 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 saçlarımı ovuşturup durdum. O kadar zormuş. O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğenmek zorundasınız. Vallahi bir destek olmazsanız bu seriyi devam ettirmeyeceğim. Gerçek söylüyorum bak. Biraz sonra sizlere göstereceğimiz arabalarda ben bu arabayı tanıyorum, biliyorum, kullandım. Bu arabada şöyle kronik bir sorun vardır. Bu arabadan uzak durun, sakın bulaşmayın gibi bildiğiniz araçlar varsa arkadaşlar lütfen yorum bölümünden bilgilendirin. Sizlere çok güzel bir jest yapacağım arkadaşlar. Yorum bölümüne almak istediğiniz arabanın ilan numarasını, arabayla ilgili ne yapmamı istiyorsanız bana yazın. Yorumlardan bazılarını seçeyim, birkaç tanesini. O araçları sizin adınıza pazarlık yapayım. Canlı canlı pazarlık yaparken nelere dikkat ediyorum, karşıdaki kişiyi nasıl tanımaya çalışıyorum. Bizi izleyen arkadaşlar da kendi arabalarıyla ilgili nasıl pazarlık yapacaklarına dair fikir sahibi olsunlar. Nasıl fikir? Yorum bölümünden bekliyorum arkadaşlar. otuz bin liraya kadar olan arabalardan şu arabayı almak istiyorum diye bana bunları yorum bölümünden yazın.
Hızlı bir tempoda ilerlemek zorundayız çünkü bir sürü araba var size göstermem gereken. Alfa Romeo yüz elli altı otuz bin T L'nin altında alınabilecek iki sıfır motorda en güçlü arabalardan bir tanesi. Çok az sayıda var ama temiz düzgün bulabilirseniz değerlendirebilirsiniz. Alfa yüz elli beş iki bin model altındaki araçlardan yine arkadaşlar L P G'lisini falan da bulabilirseniz bu da eski arabaların içerisinde güçlü olan arabalardan bir tanesi. Fakat bu arabalarda tabii ki alım satım yavaş olduğunu unutmamanız gerekiyor ve parça sıkıntısını çok iyi sorgulamanız gerekiyor. Alfa yüz kırk altı arkadaşlar doksanlı yılların yine orta direğe hitap eden bir arabasıydı. yüz beygirlik bir motoru var. Hani böyle çok aman aman bir araç değil ama hatchback mi sedan mı tam olarak karar veremediğimiz, fakat bugünlerde Alfa Romeo'nun bu rakamlarda en çok bulabileceğiniz arabası. Bu arada ilanlar simgesel olarak bakın, yani bu araçlar yani en iyi araçlar olarak koymadım ben. Olabildiğince yüksek model araçları zorladım sizler için. Citroen Z X arkadaşlar, pek kimsenin bilmediği, duymadığı bir araç ama bu rakamlarda binilebilecek nadir araçlardan bir tanesi. Citroen Xantia, yani ismi çok sarsıcı. Bu arabayla ilgili çok kısa bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Rahmetli kayınpederimde vardı bu araba. Bildiğiniz kök söktürmüştü. Yani bunun derdi, kederi, masrafı bitmek bilmiyordu. Araba yükselip alçalma özelliğine de sahipti. Bir yükselmesi patlıyordu, bir bilmem neresi patlıyordu. L P G ayarı hiçbir zaman tutmadı. Rahmetli kayınpederin canını okuyan bir arabaydı o tarihlerde. Çok zor sattığını hatırlıyorum ama bir, belki bizim aracımıza has bir durum olabilir. Aracın kendisi güzeldir, bilemem. Yağmur mu yağıyor be? Daihatsu Applause. Arkadaşlar kaç kişinin bu arabayı bildiğini bilmiyorum ama <laughs> bu da çok sıra dışı bir araba. Ama arabaya bakar mısınız? Ben arabayı çok beğendim arkadaşlar. Böyle bir riske girer misiniz? Böyle bir araba alır mısınız bilmiyorum ama gerçekten güzel bir araba. Devam ediyoruz arkadaşlar. Daewoo'ya geçtik. Daewoo'da çok tatlı bir araba gördüm arkadaşlar. Espero, yani varlığından bile haberdar olmadığımız arabalardan bir tanesi belki de. Hakikaten çok şık. Hele bakımlısını bulursanız on numara güzel görseli olan bir araba. Tabii bir kroniği var mı, ne şusu busu var mı onu bilmiyorum. iki sıfır motoruna yüz beygirlik güç birazcık düşük kalmış ama yine de görseliyle, duruşuyla benim çok hoşuma gitti. Daewoo Nubira arkadaşlar, bu araba sanırım Kia Sepia ile vakti zamanında ortak kasa olarak üretildi. Bu araba da iki sıfır benzinli bir araç. yüz otuz beygir civarlarında bir araç. Eğer standart piyasa arabası modundan çıkıp da bunlara bir göz atmak isterseniz kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir araba, fiyatı da makul. Tempra. Vay be, neydi arkadaşlar bu arabayı hatırlıyor musunuz? Çıktığında Tempra, o dijital ekranı biz gördük. Bir arkadaşımızın e, amcası almıştı. Biz bittik arkadaşlar, bittik. Böyle hani doluyordu ya gaz, şey, motor devir saatin göstergeleri. Of, efsane arabamız Tempra. Ford Taunus iki sıfır yüz beygirlik motora sahip, bizim zamanımızın Mercedes olarak bilinen araba. Şu anda otuz bin bandına dayanmış vaziyette Ford Taunus'lar. Geçen sene on bin lira civarlarındaydı bu. Ford Sierra Cosworth. Bunu var ya, bizi izleyen arkadaşlardan yirmi yaş altı belki bilmez ama bizim jenerasyon, yani seksen doksanlılar bu arabaları çok iyi bilirler. Rally şampiyonu Cosworth, pat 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 pat, ilk egzoz sesinin yeri göğü deldiği araçlar işte bu araçlar arkadaşlar.
Sierra Cosworth. Pah, ne arabaydı be. Şu arabaya bakar mısın?
Ford Mondeo iki sıfır benzin, yaklaşık yüz otuz beygir gücünde olan, biliyorsunuz zaten geniş segment, konforlu güzel bir araba. Evet, Ford Escort bir dönemin efsanesi. Isparta'ya galerici arkadaşlar akın akın Ford Escort toplayıp geliyorlardı bir ara ve burası yıkılıyordu. Ford Escort bir dönemin en favori arabası olmuştu. Sonra unutulup gitmişti. Ekonomik düzeyimiz geliştikçe unutulup gitmişti. Ama şu anda tekrardan bizler için ne yazık ki üzülerek söylüyorum, trend olmaya başladı. Çünkü arkadaşlar otuz bin liranın altında eli yüzü düzgün Ford Escort bulmak çok zor. Belki bu onlardan bir tanesidir, bilemiyorum. Honda Accord. Türkler Honda Accord'u satarken ne yazarlar? Herkes bilir. Ne yazarlar arkadaşlar? Yer uçağı. yüz otuz beygirlik gücüyle yer uçağı olarak tanımlanmıştı. Hem güçlü hem yakışıklı bir aile arabasıydı. Şu anda zorla alabiliyoruz otuz bin liraya bu aracı. Çok eski olmasına rağmen. Hyundai Sonata yine e, geniş segment aile arabalarının en efsanelerinden bir tanesi. Uzun yıllar ülkemizde keşfedilemedi. Keşfedildikten sonra da yerlerde sürünen fiyatları bir anda zıpladı. Oldukça konforlu, geniş, keyifli, güzel aile arabası. Bu en eski serisi tabi. Hyundai Excel G L S rahmetli dayımın arabasıydı. yirmi iki sene binmişti arkadaşlar. Bunun videosu gelecek önümüzdeki günlerde. Oldukça dolu bir araba arkadaşlar. Hidrolik direksiyon var. dört cam otomatiği var. Bazılarında klima var. Merkezi kilit var. Daha ne olsun. Yani bu rakamların altında çoğu araçta hidrolik direksiyon bile yok. Bakın geçen sene biz dayım rahmetlinin arabasını sekiz bin beş yüz lira yazdık, arayan soran olmamıştı. Bu sene bu arabalar arkadaşlar otuz bin lira. Hyundai Elantra bir nokta sekiz e, motoru olan, e, yaklaşık yüz yirmi yüz otuz beygir gücünde olan, vakti zamanında benim çok hayalini kurduğum bir arabaydı. Şu anda e, iki bin modelinin altında ucu ucuna alabildiğimiz arabalardan bir tanesi de bu. Kia Capital zamanın en ilginç arabalarından bir tanesi arkadaşlar, doksanlı yılların bin beş yüz litre hacminde motoruyla yüz on beş beygir güç üreten nadir arabalardan da o zamanlar. Bu ilandaki araba da sekiz yıllık sahibinden demiş, oldukça temiz gözüküyor. Kia Sephia arkadaşlar yine alabileceğiniz bu rakam aralığındaki en konforlu arabalardan bir tanesi. E, oldukça dolu, keyifli, kaşı gözü düzgün, temiz. Bizim bu ilanda bulduğumuz arabada, yani şu anda yayınladığımız arabada çok temiz gözüküyor. Değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Yani şimdi çok temiz derken bana diyeceksiniz ki ama bunun arabanın neresi temiz, her yeri çizik falan. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. Ben gibi bilgisayarın başına oturun. İki gece boyunca otuz bin liranın altındaki düzgün arabaları derlemeye çalışın da bir göreyim size. Düzgün araba yani. Bu gerçekten düzgün araba. Şu resimden baktığım kadarıyla söylüyorum. İki ilan içeriğini yakından giderseniz pürüzlü bir arabadır, bilemem. Ama şöyle gördüğüm kadarıyla düzgün.
Lada Samara e, kış aylarının ve kış şehirlerinin vazgeçilmez arabası. Toros'un Rus versiyonu gibi düşünün. Tabiri caizse gatır gibi bir arabadır kendileri. Mazda'ya geçtik arkadaşlar. Mazda Lantis. Püf. Bizim gençlik zamanımızın hayal arabalarından Lantis adı bile havalıydı ve zaten kasası, çevresi, görünüşü. Mazda o zamanlar bizi çok iyi avlıyordu. Bir arabanın arka tarafı, bakın arkadaşlar şuradan göstereyim. Bir arabanın arka tarafının komple aydınlatma olması ilk bu arabalarda bizi avlamıştı, vurmuştu. Bu da oldukça keyifli, motoru güçlü, zamanın en popüler arabalarından bir tanesiydi. Hala daha temizliğini bulursanız oldukça güzel bir araba. Geldik Mazda üç yüz yirmi üç. Kim ne diyebilir ya? Yine bizim zamanımızın en efsane arabalarından bir tanesiydi. Kaşıyla, gözüyle, kasasının düzgünlüğüyle dört dörtlük dolu da bir araba. Bir sürü özellik var. Mitsubishi şu anda pek göremiyoruz Türkiye piyasasında ama doksanlı yılların ortalığı sallayan, ezip geçen arabasıydı bu. iki sıfır yüz elli civarı, yüz elli beygir civarı motoruyla o zamanlar bir çıktı, pir çıktı. Yani Mercedes gibi araba ibaresinin ilk yapıştığı arabalardan bir tanesiydi bu. E, Mitsubishi Galant. Galant adı üstünde kim biner bu arabaya? O zamanın galantörleri binerdi. Yani bazı arabalarda en zirve adamlar Mitsubishi'ye binerdi o zamanlar. Hey gidi. Nissan Altima. Arkadaşlar bu arabayı çoğu kimse bilmez. E, iki sıfır e, motoru olan araçlardan bir tanesidir. Araba bildiğin yayla. Amerikan filmlerinde çok bu şekilde araba görmeye alışığızdır. Ülkemizde çok fazla bulamazsınız. Muhtemelen Nissan bunu Amerikan Amerika'ya satmak için yapmış ama işte Amerika'ya satılırken giderken falan, çünkü Amerikalılar böyle yayvan, böyle biliyorsunuz böyle tekne gibi bir salınabilecekler arabaları çok seviyorlar. Oraya gönderilmek için imal edilmiş bir araba. Fakat oraya giderken, komşuya giderken bize de düşmüş. Ee, çok az sayıda ülkemizde var. Düşünen arkadaşlar için oldukça, yani parçası bulunuyor mu bulunmuyor mu, derdi kederi var mı bilmiyorum ama eğer temizini düzgününü bulursanız tısır tısır bir araba arkadaşlar. Nissan Sunny televizyon markası gibi durduğuna sakın bakmayın arkadaşlar. Bizim bildiğimiz Toyota Corolla var ya, efsane kasa. Ben yedi sene bindim arkadaşlar o arabaya. Ben o arabayı sekiz bin liraya almıştım. yedi sene bindikten sonra on bir bin liraya satmıştım. Bu da Toyota Corolla'nın efsane kasasıyla ortak üretim olan bir araç. Toyota Corolla'yı nasıl bilirseniz aynısı. Gidip de ona çok daha fazla deli parayı ödemeyin. Temiz bir Nissan Sunny bulabiliyorsanız arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. Nissan Primera adıyla, model ismiyle, kasasının duruşuyla bizim zamanımızda ben doksan altı Corolla'ya binerken bu araba benim hayalimdi. Çok uzun yıllar hayalini kurdum. Fakat nasip olmadı da Allah başka şeyler nasip etti. Aile arabası kategorisinde binilebilecek en güzel arabalarıydı.
Bugün de tekrar değerlendi bu araba, biliyorsunuz işte şartlardan dolayı. Bir Nissan Bluebird. Arkadaşlar birçoğunuz belki bu arabayı duymadı bile. Bu da yine aynı Amerikan tarz. Geniş yayvan böyle. İşte arkası arkaya doğru, önü öne doğru falan değişik bir araba. Çok az sayıda var. Opel Vectra. Hay canına yandığım ya. Sen neredesin ya? O komşu bu arabayı aldığında hiç unutmuyorum arkadaşlar. Yarım saat falan bu arabayı seyre dalmıştık. O motor kaputundan aynaların kenarına gelen o hat var ya, bizi bizden aldı bitirdi. iki sıfırlık güçlü motoru, şık kasası, Türkiye'deki geniş yetkili servis ağıyla o zamanlar yok satan bir araba. Opel Vectra. Adı bile havalı. Vectra. Opel Omega Türkiye'de çok fazla gelmedi arkadaşlar bu. Vectra'nın da üstü. Yani bu artık yine Amerikan vari bir arabaydı. iki sıfırlık motoru arzu edilen gücü vermiyor, beklenilen gücü vermiyor ama yine de geniş, yayvan, konforlu, tısır tısır bir araba. Temizini bulursan ne ala, bulabilirsen. Opel Kadett. Bana bir araba yapın ama arabayı sigara paketine benzetin deseydim herhalde ancak bu kadar yapılabilirdi. Arabanın arkası bildiğiniz sigara paketinin kapağı gibi. O zamanların efsane arabalarından bir tanesi. Bu arabanın bildiğim tek hayal kırıklığı motorunun aşırı güçsüz olmasıydı. Ama yıllarca sevilerek binilen bir arabaydı Opel Kadett. Şu anda arkadaşlar belki de Opel Astra'nın otuz bin liranın altında alabileceğiniz son varislerinden bir tanesine bakıyorsunuz. Bu arkadaşın arabası temiz mi değil mi çok teferruatını bilmiyorum ama otuz bin liranın altında alabileceğiniz nadir kalan Astra'lardan bir tanesi bu araba. Peugeot dört yüz beş. Arkadaşlar şu anda internette belki de nadir bulunabilecek bir arabaya bakıyorsunuz. Ee, ilan sahibinin iddiasına göre boyasız bir araba. iki yüz otuz bin kilometrede, bin dokuz yüz doksan dört model, iki sıfır motorlu, yaklaşık yüz otuz beygir, yüz yirmi beygir güç üreten bir araç. Bu arabanın dünyamıza nereden girdiğini hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Taksi, Peugeot dört yüz beş dört yüz altının beynimize kazındığı o filmdi. Peugeot Türkiye piyasasında araba satamazken bir film firmanın hayatını kurtardı ve bol miktarda o zamanlar bu araçlardan satılmıştı. Oo, Peugeot altı yüz beş. Bu arabayı her yerde göremezsiniz. Nadir görebileceğiniz arabalardan bir tanesi. İlan açıklaması ve detayları burada gözükmüyor ama bu araba gerçekten fotoğraflardan çok tatlı duruyor ya da arabayı satıcı çok güzel çekmiş fotoğrafları, bilmiyorum. Ben bayıldım arkadaşlar. Bu videoyu hazırlayabilmek için yaklaşık üç gündür falan otuz bin T L altı arabaların dünyasında geziyorum. O yüzden benim kafa yapım şu anda ona göre. Bu araba jilet gibi duruyor. Kendinizi benim yerime koyun. üç gündür otuz bin T L'nin altındaki arabalara bakıyorum ve şu anda bu araba gözüme jilet gibi gözüküyor. Zaten geniş segment, şekil şemal. Ya inanın vuruldum arabaya, öyle söyleyeyim yani, çok hayran oldum. otuz bin liranın altında bir araba alacak olsaydım yedek parçasını bilmem neyini her şeyini araştırırdım.
Eğer bir pürüz, bir kronik sıkıntı yoksa, araba da temizse sahibiyle anlaşır, bu arabayı alırdım. İnanın alırdım yani, o kadar hoşuma gitti. Proton. Bizim milletimiz kadir kıymet bilmedi zamanında. Bunların çoğu turşu oldu, hoşaf oldu. Aradan yıllar geçti. Kimse yüzüne bakmadı. Tukaka edildi. Ondan sonra diğer arabaların fiyatları uçunca talep fazlalığından millet gidip aa sen burada mıydın Proton diye tekrardan buldu bu arabaları. Eline yüzüne sürdü. Niye? A B S var. dört cam otomatiği var. Hidrolik direksiyon var. Klima var. Böyle bir araba var mıydı ya? Bu araba geçen sene on bin liraydı arkadaşlar. Kadir kıymet bilmedik. Vallahi bilmedik ya. Proton. Öyle parça sıkıntısı şusu busu da yoktu. Millet bir yerden buluyor. Yaptırıyor ediyordu. iki bin modele en yakın arabalardı bunlar. Hey gidi be. Hey koca yiğit ya. Ne ihtiyarsın sen ya. Renault yirmi bir Concorde. Bu arabanın reklamını hatırlayanlar videoyu beğensin arkadaşlar. Asfaltı delip çıkıyordu. Hatırlıyor musunuz? Renault yirmi bir Manager çıkmıştı. Ondan sonra Concorde çıkmıştı. Tabii bizim gözümüzün önünde bunlar vardı arkadaşlar. O zamanlar Türkiye'ye en çok güçlü bir şekilde giren Renault'ydu. Dağıtımcı distribütörler daha fazlaydı. Bürokrasinin, elitin, iş dünyasının bindiği arabaydı bu. Hey gidi ya, şuna bak, tamponu falan yamuk yumuk duruyor. Bugün arabanın yüzüne bakan yok. Broadway. Efsane Broadway. Birçok kimsenin gönlünü kazandı bu araba. Köylerin, kentlerin padişahıdır. Neden? Çünkü yerden yüksek. Daşa, bayıra, ota, bilmem neye takılmaz. Altı sürttü diye için yanmaz. otuz bin liranın altına temiz düzgün Broadway'i zor buluyorsunuz. Renault Safran. Mercedes'te olmayan donanım ve konfora sahipti bulunduğu yıllarda. Çok efsane bir arabaydı. Hatta hiç unutmuyorum, bir tane Renault Safran vardı, özel yapım. Ben arabaya bindiğimde emniyet kemerini şuradan bana doğru uzatıp Türkçe hadi emniyet kemerini tak falan diyordu. O zamanlarda böyle teknolojiler olmadığı için bildiğiniz dudağımız uçuklamıştı. Şöyle şurası uçukladıydı dudağım. Laguna geçen sene için on beş bin liraya kadar binilebilecek en lüks arabaydı. Şu anda otuz bin liraya kadar eğer temizini düzgününü bulabilirseniz binebileceğiniz en lüks arabalardan bir tanesi Renault Laguna'dır arkadaşlar. Temizini bulursanız asla affetmeyin. Otomatiğinde falan bir sorun yoksa var ya, araştırılıp üzerine gidilmesi gereken bir araba. Rover dört yüz on altı, e, Honda ile Rover'ın ortak çalıştığı yıllarda yine ortaya çıkardığı arabalardan bir tanesi. E, geniş, konforlu, e, bir aile arabası. Rover dört yüz on dört arkadaşlar, e, biri beş kasası, biri üç kasa gibi düşünün. E, bu B M W'nin üç kasasına tekabül ediyor. Oldukça keyifli, konforlu bir araç. Zaten Honda Civic'le bildiğim kadarıyla aynı. Aynı araç. O zamanlar bir ortak çalışma yapmışlar. Biri farını, kaşını, gözünü değiştirmiş falan filan, piyasaya sürmüşler. Ee, Honda Civic'e çok hayran oluyorsanız, işte bir iki bin iki, iki bin bir, doksan dokuz Honda Civic alamıyorsanız, bütçeniz yetmiyor da illa öyle bir araba binmek istiyorsanız bunu alıp binebilirsiniz. Aşağı yukarı aynı arabalar. Rover iki yüz on altı da yine hatchback kategorisinde alıp değerlendirilebilecek dolu bir araba. Yani o rakamda belki bu dolulukta bir araba bulamayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer Rover neymiş falan filan deyip gözünüz korkmazsa yürüyeceğiniz arabalardan bir tanesi de o. Rover iki yüz on dört Çok tatlı bir hatchback araba arkadaşlar. Bu Subaru'nun bir e, modeliyle ortak üretimdi. Hatchback kasada özellikle ortak üretimdi. E, hangi model olduğu aklıma gelmedi ama e, hatta bir filmde de başrol oyuncusuydu bu araba. E, Subaru versiyonu başrol oyuncusuydu. E, düşünülebilecek bir araba. Bu ilandaki araba da şöyle gayet güzel temiz e, falan duruyor ama bilmiyorum tabii yani eğer bu arabalara girerim derseniz bunu da bir değerlendirme listenize alın. Seat Cordoba, Broadway parasını demiş satıcısı, belki de alabileceğiniz son temsilcisi, otuz bin liranın altındaki son temsilcisi. Seat Toledo, yenisini hatırlar herkes, eskisini çok kimse bilmez ama gördüğünüz eski bir modeli alabileceğiniz arabalardan bir tanesi. Seat Ibiza küçük araba kategorisinde değerlendirilebilecek bir araba. Skoda Favorit güzel bir araba arkadaşlar. Böyle hafiften Lada'yı andırıyor tip falan. Sanki beraber mi yapmışlar bu arabayı falan dersin ama alakası yok. Yani onlarla bir ortak çalışma şeyi söz konusu değil. Fakat çok köşeli değişik bir hatları var. Bu rakamlara indikten sonra zaten arabanın kaşına gözüne bakmayacaksınız arkadaşlar. Beni götürüyor mu götürüyor. Ona bakacaksın yani, teferruata girmeyeceksin. Araba gayet güzel. Tek sıkıntısı motorunun çok zayıf olması. Skoda Forman, şu anda ilanda gördüğüm araba oldukça temiz gözüküyor fotoğraflardan, bilemiyorum. Bu da yine aynı şekilde aynı motoru taşıyor. Hani L P G falan taktığınız zaman iyice zayıflıyor motorları, böyle yokuşta falan bayılıyor ama benim için motor çok önemli değil derseniz arkadaşlar, açıkçası bu arabanın temizliğini çok beğendim. Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla beğendim. Eğer gerçekten temiz bir arabaysa yürüyün dedim, bu arabayı araştırın, bütçeniz ona el veriyorsa. Şu anda Tofaş'ın serçesine bakıyorsunuz ama oldukça temiz gözükmüyor mu araba? Yani nasıl bir ilan denk getirmişsem doksan beş model serçe orijinal on numara, böylesi yok demiş. Vallahi fotoğraflardan böylesi yok gibi gözüküyor. Hey koca Avensis be. Toyota'nın A arabası arkadaşlar. Gençler bilmez, o yüzden söylüyorum ha. Her arabayı böyle bıt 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 anlatıyor diye kızmayın bana. Gençler bilmez bunu. Toyota'nın A arabası bu yani, üst segment arabasıydı. Çok kral arabaydı. iki sıfır motoru zaten ancak bu arabalarda görürsünüz. iki sıfır yüz otuz beygir civarı gücü vardı. Çok kral arabaydı be. Vallahi hayalimizi süslüyordu bu arabalar filan bizim. Neyse ya, işte böyle güzel bir arabaydı. Bugün e, otuz bin liraya ucu ucuna ıgık ıgık tam böyle nokta ucu ucuna alabilirsiniz bu arabayı. Of işte zamanın en efsane arabalarından bir tanesi daha. Hala daha şu arabanın arkasına bakınca ne güzel araba falan derim yani, tamam mı? Toyota Corona. Opel Corsa Toyota Corona şakası yapılırken e, millet bu arabayı sadece şaka malzemesi zannetti. Toyota'da bir şeyin arkasında G L I yazıyorsa o dönemlerde gırtlak dolu araba demekti G L I. X E boş falan filan, G L I, I injeksiyon, enjeksiyonun i'si, G L işte, işte artık G'de bir sürü şey var. L lüksün L'si, e, neye sayarsan artık dolu bir arabaydı. Şu arabanın duruşuna bakar mısın ya? Harika. Vallahi arkadaşlar temizini bulabiliyorsanız, temizini bulabiliyorsanız yapışın. Tısır tısır yayla bir on numara araba. Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Vallahi ben çok hoşuma gitti. Toyota sonra baktı korona ile ilgili kötü şaka yapıyorlar. Yani çok Türkler bunu kötü malzeme yaptı. Bu kadar abuk subuk şaka malzemesi olmaz benim arabam dedi. Corona'nın ismini Carina olarak değiştirdi. O şekilde piyasaya sürdü. Ee, Türkler de bu şekilde arabayla dalga geçemediler. Oldukça geniş, konforlu bir araba. Corona bulamayan Carina alsın. Hey gidi Toyota Corolla X E bir üç karbüratörlü, hidrolik direksiyon yok. Sadece önler. Otomatik camların, arkalar manuel. İşte benim arabam. yedi sene bindim arkadaşlar. O kadar şükrederek bindim ki, o kadar çok seviyordum ki. Hidrolik falan hiç önemli değildi. Keyif alarak biniyordum. Bayılıyordum arabaya ya. Onu satsam ne alacağım diye düşünüyordum yani. Öyle bir araba. Bu fiyata başka yok. Fırsat aracı arkadaşlar Volvo dört yüz kırk. Çoğu kimse bilmez. Çok kalabalık bir araba değil ama biliyorsunuz Volvo'nun nam yaptığı yılların arabaları bunlar. bir nokta yedi gibi daha önce duymadığınız kendine ait motorlar bunlar. İşte sağdan soldan devşirme motorlar değil. Volvo'nun kendi motorları. yüz beygirlik bir nokta yedi litrelik bir benzinli motoru vardı. Volvo sekiz yüz elli arkadaşlar, bu zaten kendisi yakışıklı bir araba. Minecraft oyunundan fırlamış gibi bir hali var. Köşeli hatları var ama şu arabanın asaletine bir bakar mısınız arkadaşlar? Fotoğrafı çeken de güzel çekmiş. Arabamızın tek sorunu conta yanık, çalışır yürür durumda. Ama araba oldukça kaşı gözü düzgün duruyor. Yani şöyle benim dikkatimi çekti. Volkswagen Polo otuz bin liranın altına alabileceğiniz, e, az sayıda kalan modellerinden bir tanesine bakıyorsunuz. Videoyu bitirmeden hemen önce Instagram'dan bize ulaşan bayan arkadaşımızın sorusunu cevaplayayım. En ucuz küçük bayan arabasını arıyorum demiş. Kazalı pert dağılmış olsa bile önemli değil, istiyorum demiş. Ee, Nilgün Hanım, sizin için o arabayı aradım, buldum. Ee, bu şaka değil yani, sizin söylediğiniz kriterlere göre aradım. Sahibinden satılık Suzuki Alto bin dokuz yüz seksen altı model araba, tam da sizin istediğiniz gibi. Diğer bölümleri yarından sonra devam ediyor arkadaşlar. Bitmek yok. otuz bin liranın altında bütün teferruatları bitireceğiz abi. Yalayıp yutacağız hepsini. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.